The Izmir Clock Tower. Izmir Clock Tower is a historic clock tower located at the Konak Square in Konak district of Izmir, Turkey. The clock tower was designed by the Levantine French architect Raymond Charles Péré and built in nineteen oh one to commemorate the twenty-fifth anniversary of Abdulhamid the Second's accession to the throne. The clock itself was a gift of German Emperor Wilhelm the Second. It is decorated in an elaborate Ottoman architecture. The tower, at the height of twenty-five meters, features four fountains, which are placed around the base in a circular pattern, and the columns are inspired by North African themes. The clock tower was depict-, depicted on the reserve of the Turkish five hundred lira banknotes of nineteen eighty-three nineteen eighty-nine.
İzmir Saat Kulesi. İzmir Saat Kulesi, İzmir, Konak ilçesinde, Konak Meydanı'nda bulunan tarihi saat kulesidir. Saat Kulesi, Levanten bir Fransız mimarı olan Raymond Charles Péré tarafından tasarlanan bin dokuz yüz bir yılında Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümünü anmak için inşa edilmiştir. Kulenin saati Alman İmparatoru ikinci Wilhelm'in hediyesidir. Saat Kulesi ayrıntılı bir Osmanlı mimarisinin şeklinde dekore edilmiştir. Saat Kulesi yirmi beş metre yüksekliğinde olup taban, tavanının dairesel bir kalıp etrafında bulunan dört çeşmesi vardır ve kolonlar Kuzey Afrika temasına benzemektedir. Saat Kulesi bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında beş yüz Türk Lirası banknotları arkasına tasvir edilmiştir.